İçinde eriyememiş. Nerede eriyecektik? Beyefendi Hazretleri radıyallahu anh. Burada mı? Lahikada eriyeceksin. Peki lahikaları nazara verdiğim halde sizce hala eleştirmesinin sıkıntısı, sancısı nereden olduğunu anlıyor musunuz? Lahikalar okunur, okunmasa nurcuların ilmihalidir diyor Zübeyir abi. Lahikalar. Yani ne demek? İlmihalde yap, yapma, haramdır, mekruhtur, caiz değildir, mustahaptır. Öyle mi? İlmihal böyle demiyor mu? Lahikalarda diyor ki yapma, bulunma, dostum bu, düşmanım bu, bunun yanında ol, bunun karşısında ol, böyle düşün, böyle düşünme, İştirak amali uhreviyeden sıyrıl, çıkma. İştirak amali uhreviye, cemaat içinde erimek ne demektir? İhlas, sadaka, takva, hizmet. Bunu nasıl göstereceksin? Uyuyacaksın. Namazın tesbihatını yapıyorsan, derslere gidiyorsan, Risale'nin birkaç dakika ustad diyor değil mi? Birkaç dakika Risale okursa ama bunu duymamış olsunlar. Birkaç dakika diyor Risale ama ben bunu değiştiriyorum. Tamam şöyle değil. Birkaç dakika demiyorum. 10 dakika en az. Bu 10 dakika benim uydurmamdır. Risale'nin birkaç dakika diyor. Öyle mi? Ha. 5-10 dakika. Ne ile? Okumak, yazmak, dinlemek. Şimdi yazmak eskidenmiş. Kastamonu'da böyle diyor. Okumak, yazmak, dinlemek. Peki ya onu biraz Hüsrev abi falan. Hüsrev abiyle o şey olan da var. Lahika'da ne diyor şualarda? Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhinde bulunmak gibidir diyor. Allah'tan korkmayacak mısın? Çünkü titremiyor musun iştirak amali uhreviyeden düşerim diye bu. Tehdit değil mi bu? Risale'nin aleyhinde bulunmak, Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhinde bulunmak gibidir. Diyor mu demiyor mu? Ama bir sürü hatıralar uçuyor havada şimdi. Şöyle olmuş da böyle olmuş. Olmuş, beni hiç ilgilendirmiyor olmuşsa. Ben hatıra külliyata uyuyorsa kabul ediyorum, uymuyorsa ona has kılıyorum. Yalan değildir. Doğrudur ama ona aittir. Şimdi kafanızda ne kadar hatıralar şu anda piyasada gezenler sorun olmaya başladı değil mi? He İrfan?
Evet abi.
Neler uçuyordu değil mi kafamızda? Peki hani Risale sadakat? Risale sadakat adına söylüyor ha, Risale'ne muhalefet ederek. Hüsrev'in aleyhinde bulunmak doğrudan doğruya Risale'nin aleyhinde bulunmak gibidir diyor. Öyle mi demiyor? Ha. Niçin Hazreti Ali Peygamber Aleyhisselam çok hadisi zikretti onun hakkında veya ulema çok hadisi önüne çıkarttı? Aynı kanun Kur'an'da cari olduğu gibi Risale'de de cari. En çok o zat tenkite uğrayacak.
Ha, ben anlamam. Var mı hatıra? Doğrudur. Kimse yanlış yap. Ama benim ölçüm lahikadır, hatıra değil. Hatıralar külliyata çatışırsa onu koy kenara. Hatıralar beraber gidiyorsa ben kabul ederim. İşte lahikalara sadık uyacaksın. Uyacaksın kardeş. Uyacaksın. İddia etmeyeceksin. Ben yolu tarif, Risale-i Nur yolu tarif ediyor, sen yürüyeceksin. Yürüyeceğiz arkadaşlar. Sen yürü derken ben yürümesem de o da tesir etmez. Ben ölünceye kadar Rabbim sen şahit ol. Ya ustad, şahit ol. Risale-i Nur lahikaları olmasa kişi hakimiyeti olduğunu söylüyorum ya Rabbi. Baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez. Bina edilirse bak bunlar oluyor. Adam çekip gidiyor, binada gitmiş oluyor. Üzerine bina koydun ya, adam gitti, binada gitti. Lahikalar okunursa ve uygulanırsa şahıs hakimiyeti kalkar, hürmet makamında kalır. Kaynak mı? Biz İslam'da hürmet vardır, değer vardır ama kaynak değil. Biz aynayı koruruz. Güneşi gösterdiği için. Ama kaynak kabul etmeyiz. Şahıslarda hepimiz, ben de sen de Müslümandır, Müslüman Müslümanı sever ve hürmet eder. Eğer meziyeti varsa abiniz olsun diyor. Risale'de öyle geçiyor. Meziyeti varsa abinizdir diyor. Yani size Risale'de yol gösterendir. Ama nasıl yapacak? Bak böyle yazıyor Mehmet. Harun böyle yazıyor. İrfan burada da böyle yazıyor. Sen de ben de böyle yapacağız. Tamam. Elimizden geldiği kadar böyle yapacağız. Şimdi bazı şeylere giriyorum. Zihninizde şimşekler çaktığını fark ediyorum. Neşter vuruyorum yaraya. Risale-i Nur lahikalarında böyle yazıyor. Acı sulfato gibi olsa, biber gibi olsa bile ben biberi sevmem. Yaraya ciz ediyor değil mi? Ama hazmedeceksin. Hazmedeceksin kardeşim. Senelerden beri Hüsrev abiye şey yapılmış. Değil mi? Nur adına ama şu alarda ne diyormuş? Doğrudan diyor, Risale'nin aleyhine bulunmaktır diyor. Allah Allah. Ulan insan ödü patlar ya onu görünce, Allah Allah ya. Hemen ferman çak. Ama bir sürü şeyler de denecek ha bana şimdi. Hiç almıyor beni. Tenkitte, takdirde almıyor. Ama bana külliyattan gösterirsen kurban olurum sana. Sen böyle dedin ama külliyatta zıttır. Allah aşkına demiyorsan bana. Ben onu düzeltiyorum. Hatam varsa düzeltiyorum. Özür dilenmesi gerekiyorsa özür diliyorum. O dersi komple de iptal edebiliyorum.
Nasıl haşir, kader veya miraç dersleri gerçekse, lahika kurallara da hayatımızın vazgeçilmez doğru mihenk taşlarıdır. Ben imani derslerine tamam diyorum fakat lahikalara gelince kafama yatanı kabul ederim şeklinde olursa vehim ve vesveselerden ve ervah habiselerden kurtulamazsın. Bak tespit ettim, girmek istemiyor. Lahikalara uymayanlar vehim ve vesvese hastalığına müptela olur. Mesela cin çağıralım mı çağırmayalım, cinlerle meşgul olalım mı olmayalım mı? Ne diyor külliyat bunun hakkında, hemen hatırınıza geldi mi? Vehimde kanıt.
Evet, onunla meşgul olmak hakiki vazifeyi geri bırakır diyor.
Ne? Emirdağ'da mı diyordu?
Zararları vardır diyor.
Evet. İkinci Emirdağ 155'te. Misal için söyledim Erva. Yani nur talebeleri bu tür şeylerle meşgul olamaz, olmamalı. Cinlerle, cin şey. Niçin söyledim? Bak lahika mesela burada dedim ya ervah habise musallat olur. Yani oraları bilmesen, oraya uymazsan bu tür şeylere, tuzaklara, cazip şeylere düşer, düşer olsun. Yani Avrupa'dan gelmiş olan bu ispirtizma, reenkarnasyon namı altındakiler cin çağırmadır. Emirdağ 200, ikinci Emirdağ 155. Buna ait reenkarnasyon diye bizim bir ders var. Niçin söyledim? Lahikalara uymayanlara 1. Vehim, 2. Vesvese, 3. Ervah habise musallat olma yolu açılıyor. Şeytan bile kuralsız doğrulardan yol bulup girebiliyorsa, şeytan doğruları yaşıyoruz ama kuralsız doğruları. Bir 5'te kalkıyoruz, bir 7'de kalkıyoruz, bir 11'de kalkıyoruz, bir 4'te kalkıyoruz. Doğru. İşte şeytan bu kuralsız doğruların içerisinden giriyor. Yanlıştan değil. Yanlış zaten yanlış. Bak, şeytan bile kuralsız doğrulardan yol bulup girebiliyorsa, ya kuralsız, ölçüsüz, kaidesiz yaşarsan halin ne olur?